Hepinize merhaba tekrardan, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight Arena'da İmparator'la Feltreşer Azuma'yı deneyeceğiz. İmparator'u dün almıştım ve Feltreşer Azuma'nın kostümünü çıkarmıştım buradan. Yani bu öyle bir etkinlik vardı. Şimdi bir daha yapayım diyeceğim ama 1200 elmas istiyor. Bayağı pahalıya mal olacak bana. Gerçi almak da biraz riskli. Ve Lanix'in özel duruşu geldi bana. Lanix'i aldığımda onu da deneriz bir ara. Şimdi ben hatırlarsanız önceki videolarımda Shadow Fight Arena oynadığımda Usta Ligi'ndeydim ve bugün Efsane Lig'e geçtim. Kayıt dışı oynadım bayağı. Usta Ligi'ne geçtim ve 3550 kupaya kadar geldim neredeyse. Ve bugün İmparator'u ve Feltreşer Azuma'yı deneyeceğiz. Bakalım oyun içi görünüm ve oyunda nasıl oynanır onu deneyeceğiz hep beraber. Hazırsak başlayalım. İyi seyirler. Evet beyler bayanlar. Şimdi başlıyoruz dövüşmeye. Bakalım nasıl olacak. İmparator'u biraz zor oynayacağız gibi çünkü 4. seviye, yani canı hem düşük hem de seviyesi düşük, yani biraz az vurabilir. Ve Feltreşer Azuma'yı 8. seviyeye yaptık beyler. Yani bayağı zorlandım 8. seviye yapabilmek için. Çünkü yani çok zor abi. Yani gerçekten çok zor. Bak, rakip takımdaki Azuma'nınki normal, Feltreşer Azuma'nın standart kostümü. Bizimkisi diğer bataklık kostümü gibi aynı. Biraz bataklık tarzı var. Yine her zamanki gibi usta olduğumuz için yine güçlü rakipler veriyor bize. Şaşırdık mı? Hayır tabii ki de. Bakalım neler bekliyor bize oyunda. Maçı kazanırız gibi geliyor bana ama. Hadi bakalım. Yalnız İmparator'da şöyle bir şey var. Sadece yumruk vurabiliyor. Allah, ben onu nasıl vuramadım? Abi hayır hayır. Abi bu çok vuruyor ya. Şöyle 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 vursak. Bir dakika abi, bu çok vuruyor ya. Gel lan. Hadi gel. Gelsene abicim ya. Abi. Ya Allah aşkına bu nasıl bir yukka ya? Ben buna nasıl vuramadım? <laughs> İşte İmparator hemen kolay oluyor ya. Çünkü 4. seviye ya. Hemen deneyemeden öldük ya, görüyor musun? Neyse ama Feltreşer Azuma'mız var abi. Diyordum. Adam hep aynı hareketleri yaparak nasıl alabiliyor beni ya? Çok merak ediyorum. Şöyle vursak. Abi ben vurdum ama ilk ya. Tamam, çok güzel. Oğlum bir sal da biz de vuralım ya.
Tamam, çok güzel. Hadi oğlum, alacağım ben bunu. Yapma be. Ya vurma sana, vurma vurma ya, geri zekalı ya. Of, neyse Jet'le bari TK yapabiliriz belki, bilmiyorum. Jet'i ben bayağı iyi oynuyorum. Abi seviyeleri yüksek ama ya rakip takımın. Ben nasıl yenebilirim ben bunları ya? Daha Yukka'yı alamıyoruz.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Bunda. Vallahi ilk ben vurdum. Hayır hayır hayır. Dur abi, dur abi, sakin ol, sakin ol. Çok güzel. Tamam. Perfect.
Nope.
Perfect yapıyorum. Yapacaktım ama kedisi gelmeseydi. Dur abi, ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Kardeş ölecek misin artık? Ha, şükürler olsun ya. Hele şükür ya, öldün. Ulan Jet'le TK yapmazsan ben de bir şey bilmiyorum, hadi. Tek başıma alacağım lan. Bir karakter 3 karaktere karşı, hadi bakalım. Evet, 4. round başlıyoruz. Yalnız Kibo biraz hızlı bir karakter ya. Bunu yenmem biraz zor olabilir. Oha, nasıl vurdun lan? Uy! Çok güzel. Hayır ya, niye? Çok güzel. Tamam. Şöyle vuralım. Hayır ya. Çok güzel. Hadi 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 hadi. Vur şuna. Çok güzel. Çok güzel tuttu. Patlaması yoktur umarım. İşte bu be. Oh be. Ama canımız bayağı indi ya yarıya. Olsun olsun. Şimdi Feltreşer Azuma kaldı. Abi o biraz zorlayabilir bizi. Bakalım alabilecek miyiz ya? Oğlum bunu da alırsak helal olsun bize. Ha, yüksek ihtimal alırız ya diye düşünüyorum. Dur. İlk başta şöyle bir hareket yapacağım. Geriye gelip. Ha, çok güzel. Tamam, çok iyi. Bak böyle yapıp yukarıya doğru vuracaksınız abi. Sonra alt tekme vuracaksınız. Yapma be. Bak bu olmadı işte. Tamam. Yapma be. Hayır hayır hayır. Kaldırma bizi, kaldırma. Tamam, canını bayağı azalttık. İşte bu kötü oldu. İşte bu kötü oldu.
İşte bu. Çok güzel vurduk. Tamam, çok iyi. Tamam, G, G, G abi. Allah'ım TK yaptım, inanmıyorum. <laughs> Oğlum bir karakter 3 karakteri aldım, helal olsun bana ya. Zafer. Evet, ilk maçımızı da aldık. Güzeldi. Oğlum, oyunun sesi çok çıkmıyordur umarım ya. Ben biraz kontrol edeceğim ya. Hatta birazcık kıssam oyunun sesini. Şöyle 7'ye kadar indirelim ya. Oyunun sesini biraz kısmak istiyorum. İzninizle. Ay, İmparator'u biraz daha deneyeceğim ya. Tam alışamadık ki İmparator'a. Ama Feltreşer Azuma'nın kostümü bayağı iyi ya gerçekten. Hatta standart kostümdeki silahla şimdiki kostümü aynı değil fark ettiyseniz. Böyle kablolu mabloluydu ilk kostümü. Şimdiki biraz daha böyle ince, böyle ne bileyim güzel bir yani olmuş bayağı. Abi yine mi yüksek seviyeli karakter ya? Neyse, İmparator oynayacağım yine. Abi Shang ya, Shang'i seçme ama ya. Çok zor ölüyor ya. Lan İmparatorluğu alabilir miyiz acaba Shang'i? Bak gördünüz mü? 25. kademedeki kostüm bu abi. Fight Pass'taki. Şöyle vursak. Şöyle vursak. Ama vurdum ben ona. Eğil lan, eğil eğil eğil. Ama vurdum ya. Bir dakika. Şöyle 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 vuralım. Şöyle vuralım. Abi kaçma be. Hayır hayır, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ya abi ya, gölge enerjimi kullandım ama ya, gölge yeteneğimi. Dur ben bunu var ya Feltreşer o zaman her türlü yenerim. Niye biliyor musun? Gölge ahengine giriyor. Yani gölge formuna giriyor. İşte bu girmemesini engelliyor bu. Feltreşer o zaman çok iyi gider bu. Bakın şimdi iyi izleyin. Çok güzel. Tamam bakın şimdi. Hadi oğlum. Şöyle alalım. Çok güzel. Kaç abi. Vurdum ama ya. Gerçekten vurdum. Aa! Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. İşte bu. Ya abi nasıl tutuyorsun ya? Oğlum seni yeneceğim ya. Dur bu biraz bayağı zor ölüyor ya. Aşırı zor ölüyor. Vur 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 vur. İşte bu. Abi 6 canı var, kafayı yiyeceğim. Oh be. Allah'ım son anda aldık. Güzel. Yani İmparator oynayamadan yine kaybettik. Yani olacak öyle ama canını indirdik bayağı. Abo bir dakika, 9. seviye. <laughs> Belki yenemeyebiliriz bunu ya. Kate biraz güçlü karakter. Atacak mısın şeyini? Dur ben atayım. Şöyle vuralım. Böyle yapalım. Ha çok güzel. Bak şimdi iyi izleyin. Taktiği iyi izleyin abi.
Vur şöyle, çok iyi. Ah be, yemedi. Çok güzel. İşte bu be. Ulan nasıl devirdik ya. Abi Azuma'nın kostümü gayet iyi ya. Çok hoşuma gitti. Baksana oyun iç görünümüne. Ling'i de alırız herhalde ya. <laughs> Bakalım Ling'i de alabilecek miyiz? Hadi bakalım bunu da alalım. Tam olsun. Şöyle ilk başta şöyle bir vuruş yapalım diyecektim. Aha vallahi vurduk. Al abicim şöyle. Al sana bombe. Bak beni yatırmayaydın iyiydi şimdi. Wee. Abi ya nasıl değmez? <laughs> Neyse canını indirdik ama bayağı. Ha, şimdi jetle onu alırız her türlü. Bir de alamıyormuşuz var ya, ne sinir olurum ya. Ya abi ben niye görünmez olduğumda kendimi göremiyorum? Tamam şöyle vuralım. Uy az daha var ya vuruyordu. Eyvah. Nane yedik şimdi. Nane yedik şimdi. Abi bırak beni ne olur. Bırak bırak. Uf çok güzel vurdum. Tamam. Şöyle şöyle vuralım. Uf son anda. Çok güzel bitirdik var ya. Diyor ama bence kolay ya bana göre. Çünkü 3. oyunda yani genelde etkinlikleri acı veren kabusla bitirdiğim için yani acı veren kabus gibi bayağı. Ya onun gibi ya 3. oyundaki gibi oynarsanız size kolay gelir. Ama işte bazen zorluyor rakipler. Evet son bir maç daha atalım beyler. Oğlum şu imparatoru bir becerip de deneyemedik ya. Dur daha iyi, daha dikkatli oynamam lazım. Şimdi yakın mesafeden de oynayamıyorum ya. Alışmışım silahla oynamaya. Şeyi tutturabilsek şahane olacak. Şöyle şu nasıl desem imparatorun yaratığı var ya.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
O 10 seviye ne lan? Oha. O 10 seviye ne lan? Bir de Marcus var adamın. Ya Hongjo'yu niye seçiyorsun ya? Uzak mesafeden bir de yakın mesafeden bayağı iyi bu. Bakalım alabilecek miyiz ya? Dur ilk başta yerden vuracağım. İlk başta şöyle. Heh. Böyle vuracağım. Bak olmadı işte. Heh. Yapma be. Oha nasıl aldı lan? Ya bir kaçma da vuralım ya.
Abicim yeter artık. Abi İmparator çok güçlü ya. Ya abi nasıl alabilir bu beni? Dur bir saniye. Tamam. Ha çok güzel yakaladık. İşte bu be. Oğlum İmparator'a bak ya.
Neriman sallan gel, Neriman dolan gel, çantan kolunda her gün bize gel.
Ya abi bunu yapacağını biliyordum ya.
Neriman.
Hangisini alalım? Bu sefer jet alacağım abi. Jetle oynayacağım sana. Bir değişiklik olsun ya. Hep Azuma ile oynuyoruz. Dur ilk başta şey yapacağım bak. Ağır saldırı vuracağım ilk başta. Şöyle bir şey vuracağım. Abu havada yakaladı lan beni. Ha çok güzel vurdum. Tamam şimdi ileriye yumruk vuracağım. Ama ye ya. Şunu ye işte ya. Tamam çok iyi. Evet gölge hayengi geldi. Çok güzel blok kırdık. Hadi öl, hadi öl. Oh be son anda. Güzel aldık. Evet son iki karakter kaldı. Yalnız Marcus'un güçlü yanı şöyle aşırı yavaş bir karakter ama yani bir kere vurdum oturtturuyor yani Marcus. Bunun için de geçerli. Mesela kırmızı gözlü şeyi seçtiyse eğer tek atıyor. Yani canınız %30'dan azsa. Şöyle vuralım abi. Şöyle bir ağır saldırı tutturabilir miyiz? Tutturduk. Yemedi ya. Hayır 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 hayır. Yapma. Ay, zıpla ya, zıpla sana. Lütfen yapma. Abi vurdum. Kate yapma, gözünü seveyim. Ya abi ciddi misin ya? Of çok güçlü vurdu ya. Of. Beni tutmasaydı orada var ya almıştım şimdi. Dur bakalım Feltreş'i Azuma ile çevirebilir miyiz? Bence çeviririz ya. Şöyle şöyle vuralım abi. Çok güzel. Bakın şimdi bir taktik yapacağım. Yemedi. Bak bu yemedi işte. Üf. Üf güzel. Harika. Tek attık neredeyse. Evet gelelim Marcus Bey'e. Marcus Efendi seni alabilir miyiz acaba? Şimdi Marcus'un zayıf noktasını bulmam lazım ama. Umarım şey yoktur ya böyle gölge yeteneğini savuşturma gibi bir özellik. Evet yemedi. Hadi oğlum ya öl artık.
Abo ışınlandı. <laughs> Oğlum tek attı lan. Şöyle vursak ne olur? Aha vallahi şey yok. Çok güzel. Şöyle vuralım. Yemedi. Oha nasıl vurdun lan? Lan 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 lan. Abi hayır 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 hayır. Kaç. Kaç abi kaç. Canını seven kaçsın. Ya abi nasıl vurdu ya? Abi çok vuruyor ya. Bir vuruşta yarım canımı nasıl indirdi bu? İyi dayandık ama. <laughs> Harbiden iyi dayandık ya. Neyse beyler, yani bugünlük bu kadardı. Biliyorum <laughs> iyi bir maç çıkaramadım ama. Abi yapacak bir şey yok. Seviyeleri hem yüksek hem de çok iniyorlar demeyelim de yani kaçarak oynuyorlar ya. Ben biraz sabırsız bir oyuncu olduğum için adama sürekli dalasım geliyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu tarz videolar eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.